Gökkuşağının Ardındaki Ülke. Hikayelerle iman ve ahlak ülkesine yolculuk. İman esaslarının ve güzel ahlakın birbirinden güzel hikayelerle anlatıldığı eserde on yedi hikaye yer alıyor. İnsanın bu dünyadaki vazifesi ve başıboş yaratılmadığı, gökkuşağının ardındaki ülkedeki hayali yolculukta anlatılırken, kadere imanın insana hayatta ne gibi faydaları olduğu, Elif'in Korkusu adlı hikayede yansıtılmış. Yardımlaşmanın ve zekatın önemi ise Yardım adlı hikayede yer alıyor. Hırsın zararları, Özge adlı küçük kahramanın yaşadıklarında Hepsi Benim Olmalı adlı hikayede anlatılıyor. İman esaslarını kalplerde ve zihinlerde taçlandıran eser, sevgi ve kardeşlik toplumunun temelini oluşturan üstün ahlaklı insanın özelliklerini hikayelerin diliyle seslendiriyor.